Merhaba arkadaşlar. Bugün Arena versus atıyoruz. Klasikte şansımız yaver gitmedi. Solo squad falan denemiştim. <laughs> Şansıma çok güzel yerlerde adamlar denk geldi. Tabii. Drop peşinde koşarsam normaldir yani. Hop. Burayı fazla oynamadım ben.
Team match. Let's go.
Ama güzelmiş, hoşuma gitti şahsen.
The blue team has scored for the first time.
Başlarda bir zırh almanızı tavsiye ederim. Sniper kullananlar falan oluyor.
Enemy down! Kill! Cover me!
Yani tek atmaların önleri çoktan. Kafa çekemez büyük ihtimal. Yani çok düşük bir oran. Çok şanslı olması lazım.
Clear!
Kanka kusura bakmayın değil mi? Ha, lag var niyeyse. Hafiften bir takılma yapıyorsun.
Reloading!
Böyle bir şeylerin arkasında adamı görmeden genellikle çıkmayın.
Nice shot! Cover me!
Böylece size gelen kurşunlar biraz önlersiniz. Oha.
Reloading!
Ölüyordum lan. Allah'tan arkama düşmüş. Adamı gördüm mesela.
Killing spree for the blue team!
Arkamdan da gelebilir. Oraya, oraya da sürekli bakıyorum. Arkamdan geldi.
Expired!
Gelmemiş. Ben mermi değiştiriyordum ya, gelir diye tahmin ettim. Oy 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 oy. Kim attı la bu sisi? Satma oç. Satma oç. <laughs> Abi. Adam sisi attı karanlıkta. Ha bu mouse'a var ya. Mouse'um kötü. Çok güzel takılma yapıyor ya. Bize diyorlar ki bilgisayar iyi.
No mercy!
İlla biz oynayacağız arkadaşlar.
Cover me!
Gel gel. Bir şey fark etmiyor. Hep o taraftan gidiyorlar. Adam, adam ne güzel buraya pusmuş bekliyor. Aa, bak.
Oha anasını satayım ya. Yeter bombalayıp duruyorsunuz ya.
The blue team is in the lead. Expired!
Biri daha var.
Reloading!
Derin bir nefes alıyoruz ve ateş.
Enemy down!
Ateş.
I need a weapon. I need a weapon. Killed! Cover me!
Bakma kanki. Ya da bak ya boş ver. Şansıma ya. Benim şanstan anasını satayım. <laughs> Adam çıkmış karşı. Kar oynayan biri varsa karşıdan zırhı yüksek ihtimalle alın.
Nice shot! Target down!
Bu da ayağına gelmemi bekliyor ya. Gelince ne oluyor? Gene ölüyor. Güzel attı yalnız bombayı kim attıysa. Bu tarafa basıyorlar şimdi. Değil miydi oğlum o ya?
Killing spree for the blue team!
Konteynere çıkmaya çalışır inşallah. Bum.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Bomba sesi duymadım. Normalde duymam gerekiyordu. Ya havada patladı diyeceğim. Olabilir. Geliyor. Bomba attılar. Evet.
Blue team victory.
Kill az oldu ya. Kill az oldu. Allah Allah. Mif olmayı beklemiyordum şahsen. Burada direkt kill'e bakıyorlar zaten. Kill'ler eşitse asiste bakıyorlar. E, K D A'nız önemli değil. Hani ben de şöyleydi. Ben bir kere ölmüştüm. Adam mesela on dört kere ölmüş. Yok, on dört mü? K D A'sı kaçtı onun? iki idi. yedi kere ölmüş aynen. Ben bir kere öldüm mesela on dört on dörttü. Ona M V P verdi. Asisti vardı. Bir tane mi? İki tane mi asisti vardı? Yani sıralama o şekilde herhalde. Pek bilmiyorum ama büyük ihtimal öyle. Hasara falan baksa hasar da önde çıkmam lazım.
Uuu, bakalım. Yabancı. Yabancılar herhalde böyle poz vermez bizimkiler. <laughs> Bizim Türkler gelmesin abi. Bizimkiler iyi oynuyor. Kar doksan evet. Adamın direkt ismi dikkatimi çekti. Bunlar da sağ taraftan gelecek sürekli. Ben oraya bir bomba atayım.
Team match, let's go.
No scope. No scope. No scope. No scope arkadaşlar.
The blue team has scored for the first time!
Yanlış lan. Yanlış yaptın şimdi, ayıp ediyorsun.
Öldüm seni çocuk adam.
No mercy! Cover me! Expired!
Bak. Kanas. Kanasçı varsa direkt zırh alın. Hemen zırha koşalım biz. Orada var mı? Oradakini almışlar. Arkada. Vay be. Bak sen bir de A V M ile. Bayağı çekişmeli olacak maç.
Clear!
Ya öyle vurulmaz aslan. Oğlum zırhı alaydım bir lan. Zırhı alaydım bir lan. Uyanık spa ya. Bir de şey var. dört yüz on altı var. Sanırım onda.
Nice shot!
Bana yar olmadıysa hiçbirinize yar olamaz kanki. Helal olsun, iyi vurdu. Mermim bitiyor kanka, yapma.
No mercy! The blue team is in the lead.
Tamam şimdi içim rahat. Karla da sıksa tek.
Çok saçma.
Kanka şarjör değiştiriyor musun? Geldim.
Piç ya. Yemin ederim piç.
Lan yürüsene oğlum ya. dört numara da sövüyor.
Ama kimse yok benim.
Target down! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Abi benim attığım bombalar yere...
Üç kişi geliyor lan bunlar.
Bu adam bir susturayım valla. Kız.
No mercy!
Abi şu kıyafet kafa karıştırıyor ya. Aynı takımda da böyle yanıyor ya, kırmızı ya. Ben karıştırıyorum ya.
Killing spree for the red team!
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Şaka yapıyorsun ya. Ciddi misin sen? Bak iki kişiydiler, ikisini de öldürmüş. Vay anasını la. Ama acayip pusuyorlar ha.
Reloading!
Red team victory!
Abi bu nedir ya? Çekişmeli geçti. Dur la K D'lara bakacağım oğlum, çekil. İyi gene iyi oynamışsınız. Hı. Kazanınca daha çok veriyor sanki. Abi o nasıl pusmaktır ya, ben de yapacağım. Ay. Çok açığa çıkıyorum ya. Açığa çıkmasam iyi olacak. Adamlar geliyor nasıl olsa, bekle. Ya. Kızım. Kızım. Fakir kaldı garibanı. Sen çıplak kalacak yakın. Ekranın destek platformu olduğu için yatar pozisyona daha etkili yatış yapılabilir diyor. Biliyoruz canım bunu. Denemiştik daha doğrusu. Söylemeden önce de biliyorduk. Niye takılıyorsun canım? Takılma ha.
Team match, let's go.
Lan yayın yaparken bu kadar takılmıyor ya.
The blue team has scored for the first time!
Adamlar niye hiç buradan gelmiyor? Zırh mı var orada, ne var?
Clear!
Mermi biterse bunu kullanırız ya.
Nice shot!
Öl bir zahmet ya.
Reloading!
Bu kadar mermi de sıkamam yani. Sıkmayayım yani, gözünü seveyim.
Killing spree for the blue team!
Ne oluyor la? Adam havada yok olmadı mı ya? Ben mi yanlış gördüm?
Cover me!
E P iyidir ya.
Dead!
Mermim mermim dur dur geliyorum.
Killing spree for the blue team! Kill! Reloading! The blue team is in the lead. Clear!
Vallahi adamlar geliyormuş dayı.
Target down! No mercy! Expired!
Oha.
Target down! Enemy down!
Abi kim vuruyor götümden götümden ya? Sen mi lan? Zırhım var oğlum benim.
Dead!
Hayırdır?
Great, you're about to win.
The blue team is heading to a perfect win! Cover me!
No mercy!
Blue team victory.
<laughs> Şaka gibi ya. Yok ya, ta karşı kötü geldi ya. Birkaç kişi iyiydi. Ya da ben iyiymişsin, baksana şu K D A'lara. Oynamışım. Bak adamı gene M V P'ye verdi, görüyor musun? on altı kilo olsa gene ona verecek. Asisti çok. Neyse, kendinize iyi bakın. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Videoların devamı gelecek arkadaşlar. Eğer e, beğen, izlenme ve beğeni sayısı yüksek olursa. Yani belli bir kesit yakalayabilirsek devamı gelecek. Kendinize iyi bakın.